Evet,
Evet, Coldwell Banker büyüyor. Seferihisar'da en yeni ofisimiz çok kısa sürede açılıyor. Coldwell Banker Royal.
Royal.
Evet.
Brokerlarımız sevgili Emirhan Bey ve Volkan Bey, aramıza hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun, hoş bulduk.
En genç brokerımız diyebiliriz herhalde Emirhan Bey için. on sekiz yaşında müthiş, e, güçlü bir girişimci, e, genç bir girişimci.
on sekiz yaşında.
E, Emirhan Bey, biraz kendinizden bahseder misiniz? Neler yaptınız, hikayeniz nasıl, bu işe nasıl girme kararı verdiniz?
Daha önce aile şirketimizde e, inşaat işindeydik. Sonra Volkan Bey'le tanışınca bu sektöre girmeye karar verdik.
Bir aile şirketiniz var, inşaat yapıyorsunuz o bölgede.
Aynen inşaat. kırk yıllık bir şirketiz. Evet.
Süper, çok güçlü, çok tecrübeli bir şirket.
İzmir genelinde.
Ee, birçok inşaatınız var Seferihisar'da ve başka bölgelerde.
Evet. Evet.
Ee, ağırlıklı konut üretiyorsunuz.
Konut, rezidans. O, o tarz üretiyoruz, evet.
Peki Volkan Bey'le olan ilişkiniz, iş ilişkisi, e, ticaretiniz nasıl başladı?
Hı hı. Daha önce de e, Volkan Bey'in kendi ofisi vardı. Sonra tanışa tanışa <laughs> gele gide aynen gel beraber yapalım dedik.
Dedin ki artık gel beraber yapalım.
Öyle bu yola girdik.
Peki. Volkan Bey, sizi de tanımak istiyorum.
Ben iki bin on birden beri gayrimenkul sektöründeyim. E, asıl mesleğim mühendisim ben ayrıca.
Hı hı.
E, çeşitli ülkenin çeşitli illerinde gayrimenkul sektörüne devam eden işlerim var. Emirhan Bey'le de bir ticaret esnasında rezidans arazilerinin şey konutlarının pazarlanmasında bulundum.
Hı hı.
E, daha sonra beraber karar verdik bu sektörde e, yeni bir yol.
Peki Seferihisar'da ofisimiz şu an kaç metrekare? Ne durumda?
Şu an biz tadilat aşamasındayız. E, yaklaşık bir ay içerisinde tamamen bitmiş olacak. Mimarlarımız çalışıyor. E, reklam sektöründe artı bizim e, diğer firmalarımız mevcut.
Hı hı.
Onlar şu an tabelalarımız üzerine ilgileniyor.
Hı hı. Kaç metrekare?
Yaklaşık yüz yirmi metrekare civarında ama büyütebiliyoruz.
yüz yirmi metrekare.
Ortalama iki yüz elli metrekareye kadar çıkarabiliyoruz.
Hmm, genişleteceğiz yavaş yavaş.
Tabii. Hı hı.
Peki e, nedir Seferihisar'da o bölgedeki hedefimiz ofis olarak, danışman sayısı olarak e, hedeflediğimiz şeyler neler?
Hı hı. Bizim zaten danışman e, sayımız belli. E, yaklaşık on beş tane danışmanımız hazır zaten şu an aktif olarak.
Süper.
E, bizim ofisimizi faaliyete geçirmemizi bekliyorlar.
Sizinle birlikte yola çıkacak.
E, aktif olduklarında e, direkt bizle beraber çalışıyor.
Hı hı. İlk yıl on beş danışmana zaten çok hızlı bir şekilde çıkacaksınız anladığım kadarıyla.
Tabii. Tabii.
Peki neden Coldwell Banker'ı seçtiniz? Neden Mavi'ye karar verdiniz?
Sektörde çeşitli firmalarım da bulundu benim şahsi. Artık kurumsal bir geçiş sürecinde, yasalar da malumunuz bu süreçte ilerliyor.
Hı hı.
Artık tabii kesinlikle.
Değişen dönüşen bir sektör var çünkü.
E, artık biz kurumsal olmamız gerektiğini ve bu işte de en başarılı görmüş olduğumuz e, kurumlardan bir tanesi de Coldwell Banker'dı.
Hı hı. Hı hı hı.
E, hiç düşünmeden direkt karar verdik. Erhan Bey de bize vesile oldu sağ olsun.
Harika. Erhan Bey, bu satışın hikayesini bir dinlemek istiyoruz sizden. Nasıl oldu, nasıl gerçekleşti?
Nasıl aramıza dahil ettik bu genç girişimciyi, bu yakışıklı abi?
<laughs> Teşekkür.
Aynen. Bölgede e, en fazla üretim yapan zaten inşaat firmalarından kendileri.
Hı.
Sektöre yabancı değiller, sektörün içindeler. E, süreçte de Coldwell Banker'ın markaları araştırıyorlardı. Biz Coldwell Banker'ın daha uygun olduğuna ikna ettik kendilerini. O şekilde.
Ne anlamda daha uygun?
Yani hem organizasyon yapısı, arka planda işleyiş, e, Coldwell Banker'ın Ege bölgedeki etkisi,
Kesin.
Hı hı hı.
e, orada da güçlü bir markayla güç birliği yapma kararına vardılar.
Hı hı.
O şekilde sonuca ulaştık.
Aramıza hoş geldiniz.
Hoş
Teşekkür ederiz.
İnşallah birlikte güzel işlere, güzel başarılara imza atacağız.
bulduk, sağ olun. İnşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.